Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve bizi dinleyen kardeşlerimizin üzerine olsun. Yüce Mevlam gecenizi hayırlı eylesin. Yüce Mevlam Mevlid kandilimizi hayırlara vesile kılsın. Peygamberimizin doğumunu hayırlara vesile kılsın. Yüce Allah'ım yapacağımız sohbetimizi, okuyacağımız Kur'an-ı Kerimlerimizi dergâh izzetinde güzellerin en güzeliyle kabul buyursun inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyina Muhammed. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, el-zahiru Allah, el-batinu Allah, hayrihi ve şerri minallahi men kâne fî kalbihi Allah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Kul ati'ullaha ve ati'ur rasul fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirin. Sadakallahu azim. <clears throat> Kıymetli kardeşlerimiz, gecemiz mübarek olsun. Okumuş olduğumuz Ali İmran suresi otuz bir ve otuz ikinci ayeti kerimelerde Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Resulüm, de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyunuz ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah son derece bağışlayıcı ve esirgeyicidir. De ki, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirlerse bilsinler ki Allah kafirleri sevmez buyuruyor Yüce Mevlamız bu Ali İmran suresi otuz bir ve otuz ikinci ayet-i kerimelerde kardeşlerimiz. Şair ne güzel söylemiş Arif Nihat Asya. Gel ey Muhammed bahardır, dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Haçtan döner gibi gel, Miraçtan iner gibi gel, bekliyoruz yıllardır. Ya Rabbi, bu gece alemlere rahmet olarak gönderdiğin Efendimiz hürmetine bizlere rahmet eyle. Ey Allah'ım, bu gecede insanlığa gönderdiğin şefkat numunesi Peygamberimiz hürmetine şefkatini ümmeti Muhammed'e indir ya Rabbi.
Cahiliye döneminde gönlü ateşlerde, etrafı cehennemde olan insanlığın yüreklerine su serptiğin bu devrin yangınında yanan Müslümanlar üzerine rahmet yağmurlarını yağdır ya Rabbi. Cahiliye adetlerine inim inim inletilen yetimleri ve muhtaçları sevindirdiğin gibi bugün de yetimleri ve muhtaçları sevindir ya Rabbi. Bu gecede yeniden Efendimizin nurunu kalbimize doldur. Bu gecede yeniden bizi Efendimiz'e kavuştur. Sevgililer sevgilisi geldiği gibi bu gecede Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz alemlere teşrif ettiği bu gecede sana yalvarıyoruz. Ne olursun bu mevlidi bize mevlid eyle, yeniden bir başlangıç için bize fırsat ver. İnsanlık onurunu ayaklar altında alanlara fırsat verme ya Rabbi. Bizi birbirimize ram eyle, bizi birbirimize dost kıl. Artık ayrılmayalım. Efendimiz olmadan her dönem cahiliye dönemidir. Nitekim o sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya teşrif etmeden, insanları şereflendirmeden önce de insanlık cahiliye devrini yaşıyordu. O sallallahu aleyhi ve sellem geldi, insanlık birer yıldız gibi parlamaya ve ötelere ışık tutmaya başladı. Şimdi yeniden Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellemi gündemimize almalıyız ki modern çağ denilen şu karanlık yüzyılı yeniden ışıklandıralım. Cahiliye döneminde insanlık diri diri kız çocuklarını toprağa gömüyordu. Şimdi de insanlar diri diri toprağa gömülüyor, gö- gömülmüyorlar mı? Mısır'da yaşananları unutmamalıyız. Libya'da yaşananları unutmamalıyız. Irak'ta yaşananları unutmamalıyız. Suriye'de hala daha yaşananları asla unutmamalıyız. Myanmar'da, Arakan bölgesinde yaşananları unutmamalıyız. İnsanlık onurunun ayaklar altında alınan çağı asla unutmamalıyız. Dün Bosna'da aynı üzüntüler yaşanmadı mı? Çeçenistan'da aynı üzüntüler yaşanmadı mı? Filistin'de hala yaşanmaktadır. Yaşanmıyor mu kardeşlerimiz? Yaşanıyor. İnsanlar sırf dinleri yüzünden, sırf Müslüman oldukları için eziyet görüyorlar. Şimdi yeniden hatırlayalım. O Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi de insanlık değerlerinin en güzeline kavuştu. Şereflerin en büyüğüne ulaştı. O sallallahu aleyhi ve sellem İslam ahlakının en güzelini yaşadı ve bize aktardı. Şimdi yeniden Efendimiz'i gündemimize taşıma vaktidir. Şimdi yeniden Efendimiz'in bize bıraktığı iki emanete, Kur'an'a ve sünnete sarılma vaktidir kardeşlerimiz.
Şimdi Yüce Mevlamızın şu fermanına uyma vaktidir. Estağfirullah. Ve atesimu bihablillahi cemi'an ve la teferragu ila ahir ayet. Devam eden ayet-i kerimede Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Ali İmran suresi yüz üçüncü ayet-i kerime. Hep birlikte Allah'ın ipine, İslam'a sımsıkı yapışın, parçalanmayın. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani siz birbirinize düşman kişilerdiniz de o gönüllerinizi birleştirmişti ve onun nimeti sayesinde kardeş kimseler olmuştunuz. Yine siz bir ateş çukurunun tam ortasında, tam kenarındayken oradan da sizi o kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle açıklar ki doğru yolu bulasınız buyuruyor Yüce Mevlamız Ali İmran suresi yüz üçüncü ayet-i kerimede. Kıymetli kardeşlerim, dün cahiliye döneminde kabileler bir hiç uğruna birbirlerini öldürüyorlardı. Bugün modern çağ denilen bu yüzyılda kitleler birbirlerini bir hiç uğruna birbirlerini katlediyorlar. Savaşın da bir hukuku olacağını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öğretti. Hukuk dinlemezler, hukuksuzca insanlığı hüsranlığa götürüyor. Ya Kerim Allah, dünyaya şeref verdiğinde insanlar dostluğu, muhabbeti buldu. Gelin de kanayan yaralar ve bunlar da şifa buldu kardeşlerimiz. Peygamberimizin gelmesiyle bu yaralar da şifa buldu. Sana hasretimiz her zamankinden daha fazla. Ey gönlümüzün sururu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aferin gençler. Bak gençlerimiz gelmiş. Aferin onlara. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz geliyor. Cenab-ı Hakk'ın hak olan Kur'an ile müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderilen peygamber geliyor. Kendine itaat edildiği zaman Allah'a itaat edilmiş olan ve itaat edildiği zaman peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle olma müjdesi verilen peygamber geliyor. Kendisinin en büyük müjdesi olan hidayet rehberi, iyi ile doğruyu birbirinden ayırmaya vesile olan en son kutsal kitabın Kur'an-ı Kerim'in kendisiyle gönderildiği hidayet güneşi geliyor. Kendisinden sonra hiçbir nebinin dahi gönderilemeyeceği Hatemül Enbiya, peygamberlerin sonuncusu, alemlere rahmet olarak gönderilen gözümüzün nuru, kalbimizin aydınlığı bir peygamber geliyor. En güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderilen enbiyanın serveri geliyor. Allah'ı sevmenin yolunun kendisini sevmekten geçen sevgililer sevgilisi, sevgili peygamberimiz teşrif ediyor. Doğdu ol saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavatu zemin. Mevlid'de buyurulduğu gibi kardeşlerimiz.
Bir gece Amine'nin evine melekler doldu. Bir gece Mekke nura gark oldu. Bir gece alemler hiç bitmeyecek aydınlığa kavuştu. Bir gece sönmeyecek bir nur parladı. Hiç bitmeyecek kandil yandı bir gece. Kıyamete kadar gelecek olan insanlığa en güzel örnek geldi bir gece. Amine'nin yetimi, Abdullah'ın hasreti, Abdülhamid'in Muhammed'i, ümmetin Ahmet'i geldi o gece. Akif'in diliyle Akif şöyle söylüyor. on dört asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın on dördü bir öksüz çıkıverdi. Lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler, kaç bin senedir halbuki bekleşemediler. Evet kardeşlerimiz, Akif çok güzel söylemiş. Kıymetli kardeşlerim, bu geceden hepimiz nasibimizi almalıyız. Çünkü bu gece kandil gecesi. Çünkü bu gece mevlid gecesidir. Çünkü bu gece Şah-ı Resul'ün bizleri şereflendirdiği gecedir. Bu gece iman kandillerimizi, ibadet kandillerimizi yakman gecemizdir. Bu gece ahlaki güzelliklere bürünme gecesidir. Bu gece şefkat peygamberimizi örnek alma gecesidir. Bu gece gönüllerimizi, bedenlerimizi diri tutma gecesidir. Bu gece rahmet yağmurundan nasibimizi alma gecesidir. Bu gece Peygamberimiz hürmetine affedilenlerden olma gecemizdir. Bu gece insanlık onurunu yeniden kazanma ve kazandırma gecemizdir. Bu gece dua gecemizdir. Maddi ve manevi desteklerimizle, dualarımızla zulüm altında inleyen kardeşlerimize destek olma gecesidir kardeşlerimiz. Evet, kutlu bir iklim, iklime kavuşma bahtiyarlığına ulaşmış cemaatimiz. İşte böyle bir iklime ulaştık bu gece. Bu gece bağışlanmak için, affedilmek için yalvarma gecesi, dua etme gecesi güzel bir iklimdir ve bu iklimi kaçırmayalım kardeşlerimiz. Mutlu bir ailevi hayat geçirmek isteyen kardeşlerimize rehber o sallallahu aleyhi ve sellem. İnsanlık onurunu yeniden canlandırmak mı istiyoruz? Önderimiz o sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kardeşlikleri bozulmuş Müslümanları yeniden kardeşler haline getirip birleştirmek mi istiyoruz? Örneğimiz o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Dünya ve ahiret cennetini mi istiyoruz? Selametin yolu odur. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir kardeşlerimiz. Bu gece düşünelim, tefekkür edelim. Gelin bu gece karar verelim. Artık yanlışlarımızı bir tarafa atalım. Artık ayrılıkları bırakalım. Ayrışma yollarını terk edelim.
Gelin ona uyalım, gelin selameti bulalım, gelin Rabbimizin rızasına nail olalım, gelin ona uyalım. Kendisine sallallahu aleyhi ve selleme uyduğumuz zaman kurtuluşa erenlerden olacağız. Araf suresi yüz elli yedinci ayet-i kerimede Yüce Mevlamız şöyle buyuruyor. Onlar yanlarındaki Tevrat'a ve İncil'e de yazılı buldukları Resul'e, o ümmi peygambere uyan kimselerdir. O onlara iyiliği emreder, onları kötülükten alıkoyar, onlara iyi ve temiz şeyleri helal, kötü ve pis şeyleri haram kılar, üzerindeki ağır yükleri, zincirleri kaldırır. Ona iman edenler, ona saygı gösterenler, ona yardım edenler ve ona indirilen nura, Kur'an'a uyanlar var ya, işte onlar kurtuluşa erenlerdir. Evet kardeşlerim, inşallah biz de kurtuluşa erenlerden oluruz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile bütün dünyada hüküm sürmekte olan cehalet ve küfür ateşi sönmüş, putperestlik yıkılmış, zulmün baskısı son bulmuştur. Karanlıklar içerisinde kalan insanlık onun öğretileriyle aydınlığa kavuşmuştur. Ve kız çocuklarına reva görülen diri diri toprağa, toprağa gömülme onun gelişiyle son bulmuştur. Kadınlara yapılan haksızlıklar onun teşrifiyle sona, sona kavuşturulmuştur. Haksız yere canlara, canların kıyılması sona erdirilmiştir. Zulüm bitmiş ve hayat bütün canlılar için yaşanabilir, yaşanabilir bir duruma dönmüştür kardeşlerimiz. Hayvanlara merhamet edilmiştir. Hayvanlara eziyet edilmemiştir. Peygamberimiz karşı çıkmıştır hayvanlara eziyet edenlere. Evet kardeşlerimiz. Şimdi sıra bizdedir. Şimdi tüm gücümüzle sünnet-i nebiye sarılma vaktidir kardeşlerimiz. Yüce Rabbimiz bizlerin nasıl bir ümmet olduğumuzu Kur'an-ı Kerim'de şöyle bildiriliyor. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf tenhevne anil münker ve tu'minûne billah. Siz insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız. Ali İmran suresi yüz onuncu ayet-i kerimede Yüce Mevlamız böyle buyuruyor. Asla yalan söylemedi o mübarek peygamber. Emanete hıyanetlik, hıyanetlik etmedi. Dostları ve kendisine inananlara beraber kendisini kabul etmeyen ve hatta kendisine düşmanlık besleyenler dahi güvenilirliği hakkında asla muhalif bir şey söyleyemediler. Hep şefkat ve merhametin timsaliydi, nazikti. Kendisinden asla kötü bir söz çıkmazdı. Mütevazi ve sade bir yaşantıya sahipti. Vefakar bir eş, vefakar bir aile reisiydi. İnsan haklarına riayeti emretti. Adaleti, ilmi, eğitim ve öğretimi tavsiye etti. İyi huy ve davranışların hepsi kendisine toplanmış, kötü huy ve çirkin davranışların kendisinden uzak olduğunu iyi biliyoruz kardeşlerimiz. Asla akraba ve komşuluk ilişkilerini kesmedi.
Asla akraba ve komşuluk ilişkilerini kesmedi kardeşlerimiz. Biz de kesmeyelim, biz de akraba ve komşularımızla iyi geçinelim. Efendim darılgınsak barışalım ve hayatımızı üç günlük dünyada mutlu geçirelim efendim. Büyüklere şefkatli, küçük, küçüklere merhametliydi Peygamberimiz. Kıymetli kardeşlerim, bu gecede ne yapmalıyız? Bu gecede günahlarımızı terk etmeliyiz. Memeden çıkan sütün bir daha memeye geri dönmemesi gibi günahlarımız artık bize dönmemeli. İmanımızı kemale erdirmenin yolunun ibadetlerimizi ihlas ve samimiyetle yerine getirmek olduğu bilincini hissetmeliyiz. İbadetlerimizin kabul olması için ise ahlakımızın güzel olması gerektiğinin farkına varmalıyız. Bizi yapan asıl değer İslam dinidir. Bu sebeple artık karar almalıyız. Beraberliğimizi bozan her türlü, her şeyi bir kenara bırakacağımıza dair kararımızı bu gecede vermeliyiz kardeşlerimiz. Tesbih tanelerini bir araya getiren ip eğer koparılırsa o tesbih tanelerinin her biri bir tarafa gider. Gerçeğini ve örneğini unutmamalıyız ki tesbih gibi olmalıyız ve o ipte sağlam birbirimizle beraber birlik ve beraberlikle durmalıyız. Bizleri bir arada tutan İslam'dır, Kur'an'dır, sünnettir. Artık aramızdaki kini, nefreti, düşmanlığı, haseti, küskünlüğü bir tarafa bırakma vaktidir kardeşlerimiz. Ana baba, aile, akraba, komşu ilişkilerimizi mutlaka gözden geçirmeli. Yanlışlarımızı kabul etmeli, hatalarımızı izale etmeliyiz. Sağlam bir toplum için sağlam bir aile oluşturma çabamızı fiiliyata dökmeliyiz kardeşlerimiz. İnsanlık onurunu kurtarma adına maddi ve manevi ne yapabiliriz? Bu soruya cevap bulmalı ve bu, bu cevabın gereksinimlerini yerine getirmeliyiz kardeşlerimiz. İyi bir insan, iyi bir Müslüman, iyi bir eş, iyi bir anne baba, iyi bir evlat, iyi bir kardeş, iyi bir akraba, iyi bir komşu, her birimizin ulaşması gereken hedefi olmalıdır kardeşlerimiz. Bu gecede iyi insan olmak için elimizden geleni yapmalıyız kardeşlerimiz. Kıymetli kardeşlerim, bütün bugün Peygamberimize olan bağlılığımızı ve ona olan sevgimizi çokça salat ve selam getirmekle ifade edeceğiz. Çünkü bu gece Rabbimizin bizlere bir emridir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruluyor. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh. Sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Şüphesiz Allah ve melekleri peygambere salat ediyorlar. Ey iman edenler, siz de ona salat edin, selam edin buyuruyor Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de kıymetli kardeşlerimiz. Yüce Rabbim <clears throat> Mevlid kandilimizi hayırlara vesile eylesin. Kendisine kul, Habibine ümmet, sevdikleriyle beraber olmayı nasip eylesin. Mevlid kandiliniz mübarek olsun kardeşlerimiz. Allah'a emanet olun inşallah. Bu gece kısa olan sözümüzü kısa bir şekilde bırakıyoruz ve sizleri fazla bunaltmıyoruz. <clears throat> İnşallah Kur'an-ı Kerim ve Mevlid okumaya başlıyoruz efendim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi şimdilik hepimizin ve hepinizin üzerinde olsun efendim. Esselamu Aleyküm.